Cinconlular. Bakın bayrağınızı indirdim. Bak. Görüyorsunuz. Bayrağınızı indirdim. Görüyorsun. Ah. Allah'ını al. Bayrağınızı indirdim. Birincilikte başarılar dilerim. Al Mecidiyeköy eski Ali Sami Yen Stadı. yirmi dokuzuncu kata çıktım. Bak Ali Sami Yen burası eski. Ulan Cinconlular gördünüz. Cinconlular. Bakın bayrağınızı indirdim. Bak. Görüyorsunuz. Bayrağınızı indirdim. Görüyorsun. Ah. Allah'ını al. Bayrağınızı indirdim. Birincilikte başarılar dilerim. Al Mecidiyeköy eski Ali Sami Yen Stadı. yirmi dokuzuncu kata çıktım. Bak Ali Sami Yen burası eski. Ulan Cinconlular gördünüz.